Merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile'e gelen yeni yükseltilebilir kıyafeti açtım. Kanalıma abone olup yorum ve like atarsanız sevinirim. İyi seyirler dilerim. İlk başta bir
Bismillahirrahmanirrahim.
ne çıktı lan? Yine o çıktı bra. İyi la bra. Bra çok parçacık gidiyor da. Bundan atarsa baya iyi olur. Güzel güzel konuşacak, belki sesi de atarım. Öyle, aynen. 1500 1500 artı 100, 150 miydi? Hesabı lazım ama. Yine çıktı değil mi?
Yok, başkası öbürsü çıktı.
Aa, diğeri çıktı bra. Diğeri çıktı. Paraşüt bir daha çıktı. Ama inşallah şey yapar. İşte ben de onu merak ettim. İnşallah parçalanıyordur. Bu kıyafet var mı ki içinde? Of, 50'ye çevirdi lan bra. 50 tane verdi valla. 10, 10, 20 tane paraşüt çıksa, 20-30 tane. Tamam. Aynen öyle. Aa, budur değil mi?
Hı hı.
O da çıkabilirdi.
Çıkar o zaman.
Şans. Mantığını aldım ya. Bir tane bundan çeviriyor. Diğer bundan çeviriyor. Bak şimdi diğerine geçti. Emoji'deki karga seti çıksa 10 tane.
Bunu da 50'ye çevir bence.
Bura hepsi dönüşüyor. Bura hepsi dönüşüyor. Animasyona geç yapıyorum. Of. 30 30 50 70 tane. Diğerlerin sayısı 80'de.
Bey
Ah, bu da çevirdi. Of. Vay vay vay, yapıştır. Ah, bir tane çevirdi. Bu neydi bu?
abi iyidir ha.
Yıldız taşı verdi bir tane. Bir daha bundan verdi.
28 çevirdi. Üf.
Of of of. 60, 70, 80, 90 de.
Oha.
Bura bak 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 bak.
İyi çeviriyor.
Bura çıktı acaba? Herhalde alabiliriz daha.
Üf. Çanta geldi.
Bir daha şey verdi. Hani nerede bakacağız? Buradan mı bakacağız? 925 oldu bura. Al sana 1000. Oldu mu? Yok.
Daha var. 1000 oldu.
Al sana 1000. Al sana 1000. Çekmeyeceğim la, belki çıkar.
İyi çeviriyor.
Bas. Oha, o neydi lan?
Oha.
Çanta.
Çantadan verdi.
Çantayı yüze çevirdi abi.
Bir daha bas.
Bitti artık şansı.
Aa, bir daha çıkardı. Aa yok, şey çıkardı.
50. Yine iyidir.
Kaç tane oldu ki?
130, 1600.
1600 yetti la. Bura hemen hemen hepsini çıkardım baksana. Eminsin. Yıldız parçacığı veriyor yine ya.
He o hoştur ha. Oo 3 4 tane 20 desem 60.
Bir dakika. 2000 rahatlıkla olmuştur ya. 2000'i geçti. Alayım mı?
2200.
Yapıştır gelsin ya.
Bu ne?
Bu ne lan? Kilitli alem bura. Anlamadım.
He.
Zırh geldi de bu destansı değil mi? Ha.
Bir basalım.
Basıyoruz, hızlı hızlı basın hemen.
Üf.
100 tane verdi.
Oo.
Çıkardı.
Tek al.
Yapıştır, yapıştır. Oo, yapıştır.
Hepsini çıkarttım.
<laughs> Devam et.
Üf.
Yapıştır, yapıştır. Uca bir tane daha yapıştır. Buraya yıldız parçacığı bir tane bir tane veriyor ama.
Üf. Üf.
Ala üçüncü.
Hepsini çıkardım. Bütün elbiseleri.
O hangisi? Tamam bekle.
Basayım mı?
Bas hadi bas. Ha, maskesi geldi.
Aa. Diyem o elbiseyi de çıkarırım inşallah.
Bu kadar ucuna çıkar.
Aynen. <laughs> Çok fazla komik değil.
Demek bu.
Aynen o çıkması da olur parçacık. E bura firavunu yükseltmek için acaba ne kadar gidiyor?
Vallahi böyle bir tane çanta çıksa. Paraşüt eline.
Çanta çanta full çanta çıkması lazım.
Hmm.
Ya da desansı şeyler çıkması lazım.
Ya bir tane aynı elbise bir daha çıksa. Acaba elbise kaç verir?
Yunus bırak. Bu iş olmadığınız.
<laughs> 1910. Al.
Bir dakika. Alayım mı? 3 almam lazım değil mi daha?
Hı hı.
Bak şuraya girdim.
310 burada. Öbürsüne de bas.
260,
Bizde kaç tane var? 1954 var. 1954 var.
190 tane.
71 tane var. 71 tane var.
260 eksik.
Tamam. Hepsini alayım hele benim. Biraz gözüksün öyle basın ha. Heh, çanta çıktı.
Oo.
Uf, o neydi la?
İki, elbise çıktı bir de iki tane şey verdi.
Elbiseyi çıkarttım. Bu kanlı kuzgun çıktı.
Oo.
Biraz.
<laughs> 3 tane emoji.
Yine kanlı kuzgun.
Yine elbise çıktı ya.
Şansla.
Yeter bence. Yine elbise çıktı. Devam et hele.
Kim daha şanslı tartışmayalım <laughs> istersen. Paraşüt çıktı.
Yeter. Bir dakika. Şimdi 3000 oldu bura.
300 tane alabiliyorum. 200,
3000 tane var.
200 eksik.
Alıyorum. Geçtim lan, bayağı geçtim.
3000'e getireceğim tam.
Dur. Bir tane daha. Tamam.
Sporcu da çok gidiyor kardeş ya.
Baga grilla.
Bağa giriyor.
Kaldı 400 tane.
400 tane eksik. 390 tane.
Bra bu çıkar. Bu biliyor musun? Bu havada çıkar.
Challenge.
Buna 399 tane çıkıyor. Yani toplam 4000 tane mi lazım?
Hı hı. Ben
100-100 vermesi lazım ya. 100-100 verse 10 numara olur.
veririm mi?
Ay o kaldı. O da çıktı.
He.
O da çıktı.
Acaba bir daha elbise he. 2.
Bak ondan fazla fazla olacak artık.
13 15 oldu bence.
Elbiseyi ben çıkarttım full.
Tamamdır o.
Son.
Sanırım. Bir dakika.
600.
600'ümüz var.
60 tane alabiliyorum.
Kaldı 300.
300 tane kaldı buram. Bir saniye.